Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis çilekli turta hazırlıyoruz. Mutlaka deneyin. Hadi buyurun. Öncelikle bir kase çileği küçüklü büyüklü doğrayacağım. Daha sonra bunları bir tencereye alıyorum. Hepsini. Üstüne de yarım su bardağı kadar şeker ekledim. Daha sonrasında dolaba koydum. Birkaç saat bekledi. Daha sonrasında ocağa aldım ve kaynattım. Yaklaşık çeyrek su bardağı kadar su koydum. Ondan sonra bir buçuk yemek kaşığı kadar da nişasta ekleyip kaynamış olan, birazcık soğumuş olan harca bunu ekledim. Daha sonrasında tekrar ocağa aldım. Kıvam aldıktan sonra kenara soğumaya bıraktım. Şimdi gelelim hamurumuza. Yaklaşık iki yüz gram tereyağı kullandım. Bir su bardağı kadar pudra şekeri ve bunları bir güzelce karıştırdım. Birbirine yedirdim. Bir yumurtanın tamamını tekrar karıştırdım. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ koydum. Bir, bir yemek kaşığı kadar da elma sirkesi vardı, onu koydum. Birazcık kıtır kıtır olabilmesi için kıyır kıyır. Karıştırıp daha sonrasında un ekledim. üç su bardağı un bana tam yetti. Siz kendi un ölçünüze göre ayarlayabilirsiniz. Daha sonrasında şekerli vanilya de karıştırıp elimle bir güzelce yumuşak bir kıvam haline getirdim. Daha sonrasında ben böyle bir kalıp kullandım. Bizim evde çok yeniliyor, çok sevildiği için biraz büyük olmasını istedim ve böyle bir kalıp kullandım. Yaklaşık dörtte üçünü e, hamurun hepsini kullandım. Geri kalanını da üstüne kullanacağım. Daha sonrasında güzelce pişebilmesi ve kabarmaması için de çatalla delikleri açtım.
iki yüz derecelik fırında pişti. Biraz pişirdim. Kenarları biraz ben küür küür seviyorum. Biraz böyle yanmış. Bu yüzden de bu şekilde yaptım. Ee, harcımı, çilekli harcımız çok güzel olmuş. Bekledikçe de kıvam almış. Yaklaşık demiştim dörtte üçü kalan parçayı. Kalan parçayı üstüne bir güzelce seriyoruz. Daha sonrasında yüz seksen derecelik fırına gönderiyoruz ve üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çok güzel duruyor. Ve ben, e, pudra şekeri çok seviyorum. O yüzden pudra şekeriyle süsledim. E, çilekle de taçlandırdım. Bu şekilde tarifimiz hazır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da beni yalnız bırakmazsanız sevinirim. Şimdilik hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.